Cardisiac118 Erdal Vahid'i sunar.
Merhaba, programımıza hoş geldiniz. Bugün biraz çok gündem var. Benden de çok istendi. İşte Talisca geçiyor, Dybala geçiyor. Hangisi olur sence abi, sence ne falan. Tabii ki biraz bu konuya da değinelim. Aynı zamanda video içinde bir de oyuncu önerim olacak Fenerbahçe'nin hücum tarafı için. Şimdi tabii hem Dybala hem de Talisca gerçekten çok önemli oyuncular, çok yetenekli oyuncular. Hele Talisca'nın ülkede yarattığı etki çok önemli. Buradan gittiği her yerde de atmaya devam etti. Gerçekten hani hep insanların ağzına alacaksın bir Talisca'yı da bakacaksın keyfine, duran toptan atar, kafayla atar, vuruyor zaten. İşte raket gibi ayak var falan ki doğrudur. Gerçekten çok önemli işler yapmış bir oyuncu bu ligde ve de iz bırakmış. Gitti her yerde de ciddi skorlar ve de oyunlar yapmış. Son dönemi biraz kötü geçti. Niye ki? Bir sakatlığı falan oldu ama döndü. Sonuçta önemli bir oyuncu olduğunu kabul etmek lazım. Dybala ise benim çok daha Arjantin tarafında transferini olmadan önce dahi bildiğim, alt yaş turnuvalarından bildiğim bir oyuncuydu. Gerçekten o da çok özel bir oyuncu. Çok yetenekli bir oyuncu. Onun da biraz mental tarafta biraz problemleri var. Juventus'ta bir dönem bayağı dünya devlerinin peşinden koşturdu ama o istikrarı sağlayamadı. Ama çok büyük bir silah, çok büyük bir yetenek. Onu alırsın, işte bir forma, doğru bir takım yapısında koyduğun zaman ben gerçekten fayda alınabileceğini düşünüyorum ama Talisca'ya göre daha riskli gördüğümü de burada söylemem lazım. Şimdi ikisinin arasında bir tercih mi? Bence daha önce konuşulması gereken şeyler var. Çünkü bizim oyuncu transferinde scouting dediğimiz kısımdaki scouting sadece genç oyuncu bulma sanatı değildir. Scouting doğru oyuncuyu bulma sanatıdır. Ama nasıl? Öncelikle senin ihtiyaçlarını ya da sorunlarını ya da arttırman gereken, güçlendirmen gereken yerleri ne olduğunu tespit etmen lazım. Onun için de öncelikle doğru soruyu sorup doğru cevabı almak lazım. Peki bu nasıl olur? Sizin için bir şema hazırladım. İstiyorsanız o şema üzerinden devam edelim. Evet, şu an ekranda benim hazırladığım bir şemayı görüyorsunuz.
Başlıkta çok net bir ifade var. Amaca ve kanıta bağlı scouting. Amaç nedir? Şimdi seçeneklerimizi, bunun ne gerekliliklerini altta yazanları bir okuyalım. Öncelikle sorun ya da eksik kısım tespiti. Takımınızda ne var ne yok onu önce bir tespit etmeniz lazım. Devamında buna katkı verecek oyuncu profili tespiti. Bu da böyle. Bunlar hepsi göz ve analizin birleşimi ama bu ikinci kısım gözle alakalı bir şey. 3 ise tamamen analizle alakalı. Derin analiz ile ispat. Neden ispat diyoruz? Çünkü bazı veriler çıkacak, bazı sorunları önce gözle tespit etmemiz lazım. Rakamsal olarak da anlamamız lazım. Rakamdan gidersek yanılırız. Rakama bağlı kalırız. Hayır. Hangi şartlar altında rakamların elde edildiği çok önemlidir. Derin analiz ile ispatla misal yani ilk topu karşılama, işte yani çok iyi baskı yapıyorsun, rakibi uzun vurduruyorsun, o topu karşılayamıyorsun değil mi? Orada mesela bir oyuncu alman lazım diyorsun. Hani ilk topu karşılasın, hava toplarına vursun ama burada oyuncunun ilk topa başarı müdahalesinin yüzdesi, hava topundaki ilk başarı bunun yüzdesi gibi gibi şeylerle bize lazım olan aralığı takımsal, ligsel, global anlamda, o pozisyon anlamındaki verilerle gördüğünüz zaman bu oyuncu olabilir dediğiniz oyuncuyu ispat etmemiz gerekiyor. Bunu da biz derin analizle ispat olarak adlandırdık. Sonraki kısım pazar araştırması. Mesela genç oyuncu da bakarsan gidip de sen işte Bundesliga'nın en yetenekli gençlerinden birini ya da Lig 1'in en yetenekli gençlerinden birini alamazsın. Doğru pazarları bulman lazım. Doğru fiyat araştırmasını yapman lazım. Yoksa oyuncu o da var, bu da var, şu da var. Ama senin de kendi finansal durumuna göre bunu tespit etmen gerekiyor. Son olarak da karakter. Karakter uyumu. Ülkenin, takımın, her şeyin yapısına daha uygun karakterler var. Bunu sahadaki davranışlarından bir yere kadar çözebiliriz. Hepsini çözemeyiz. Bunun için de bu işin uzmanları var. Hatta bu işteki çok iyi scoutlar bu konuda da bayağı bilgilidirler. Çok basit bir şey söyleyeceğim size. Yani oyuncunun kız arkadaşının nasıl bir kız arkadaş olduğundan oyuncunun özgüvenine kadar çıkarım yapılabiliyor. Tabii ki bu konuda bizim de triklerimiz elimizde var. Bu konuda yılların tecrübesiyle ben çok net bazı şeyleri anlayabiliyorum ama her şeyi tabii ki %100 de anlayamazsınız. Bu kısım bizim transferde karşımıza çıkan en büyük sorunlardan birini oluşturduğu yer olarak oluyor.
Evet, aşağı yukarı bizim şemamızı çıkardık. Hep söylüyorum, yazarak çalışmak hep iyidir. Her hayatınızda, her şeyde önce yazın, check edin, kontrol edin, bitirin, devam edin, olmayanı devredin. Yazarak çalışmak her zaman iyidir. Ben de o yüzden şemayı bir önümüze koyalım istedim. Şimdi Fenerbahçe'nin hücumunda Dybala mı Talisca mı? Duralım orada. Ona sonra bakacağız. Ama benim öncelikle sorunum ne? Benim öncelikle sahadaki durumum ne? Fenerbahçe çok net hücumda akıcılığa sahip değil. Rakibin kim? Ligde çok açık ve net Galatasaray. Galatasaray'ın ön tarafı Fenerbahçe'den çok daha hamleli, hareketli, atletik. En büyük önce problem buradan başlıyor. Bu atletik problem varken Dybala ile bunu mu çözeceksin? Talisca ile bunu çözeceksin? Şimdi Fenerbahçe ön tarafına yetenek, kalite eklemesi gerektiği ile ilgili hiçbir problemimiz yok. İş bitirme anlamında. Bunda hiçbir problem yok. Ama bunların hiçbir tanesi tek başına sorununuzu çözmeyecek. Biraz da sahanın üzerinde bir uygulamaya bir bakalım. Evet, şu an sahada Fenerbahçe'nin aşağı yukarı kullandığı dizilişi görüyoruz. Tercihleri görüyoruz. Tabii farklılıklar var maç maç ama aşağı yukarı durum böyle. Bu sezonun bu kısmına kadar olandan bahsediyoruz. Jadon olsaydı Jadon'ı koyacaktım ama şu an için Kostic'i koydum. Şimdi burada Fenerbahçe'nin hele Dzeko da oynadığı zaman ki Dzeko, İrfan Can'ı, Mert Hakan'ı kenara koydum. Hücum tarafından bahsettiğimiz için. Hücumun aslında ilk görevi tabii ki gol atmak, skorlar yapmak vesaire. Ama benim her zaman inandığım ve de her zaman savunduğum, buradan da hep size sürekli olarak aktardığım bir şey vardır. Bir takımın oyun gücünü ölçecek en önemli benim için nitelik topu geri kazanabilme hızı ve de atağa devam ettirebilme hızıdır. Atağa devam ettirebilmen için de ikinci topu alman lazım. O baskın devam etsin. Fenerbahçe'nin en eksik olduğu yer burası. Daha dominant oyun istiyorsan daha fiziksel hale gelmek zorundasın. Şimdi Fenerbahçe'nin ön tarafına bakınca hele Dzeko'nun da oynadığı senaryoda ki Dzeko şu an yok. Hadi bu koyduğumuz kadroda. Yusuf biraz daha dinamik, hareketli bir oyuncu ama Yusuf da öyle çok pres canavarı değil. Tamam yapıyor, kovalar eder, hani daha çok taktiksel yapıyor bunu. Kötü de yapmıyor aslında, yeterli. Burada Fenerbahçe'nin hücumunun iki kenarında oynayan oyuncular. Kim? Dušan Tadic. Kim? Saint Allan Maximin. Son Sivas maçı hariç Saint Allan Maximin'den bu kadar defansif koşu görmedik. İkna edilebilir mi? Keşke. O zaman oyun da değişir, takımsal değeri artar. Tadic'in belli bir yaşta geldiği konum önemli. Buradan Galatasaray maçı olsun, Samsun maçı olsun, Fenerbahçe'nin yaşadığı problemler hatırınızda. Buradan gelen oyuncuyu içeri sakla. Osayi ya da Mert vardı. Mert'in Tadic oradan eşleşeme, adam alamama, seçememe durumlarında Fenerbahçe bazı sıkıntılar gördü. Şimdi bakınca Tadic hazırlayıcı bir oyuncu. Maxi birebir yüksek bir oyuncu. Daha çok bireysel yeteneğiyle oynayan bir oyuncu. Burada Fenerbahçe eğer Tadic'i burada oynatıyorsa diğer kanadındaki oyuncunun atak anında forvetleşebiliyor olması lazım. Ve de hücum aksiyonunun içine direkt girmesi lazım. Eğer bu olmadığı zaman bir oyuncunun üstüne çok fazla yük biniyor. İkinci topları almada ya da zorlanmada sıkıntılar yaratıyor. Tekrar söylüyorum, rakibine bak. Barış Alper Yılmaz'ın geçen sene ligin sonunda yarattığı etkiyi göz ardı edebilir misiniz? Fizikselliğini. Bir Karagümrük maçı var, maçı adam çevirdi. Başka maçlarda da oldu. Fenerbahçe'nin forvetleşebilen bir oyuncusu maalesef bence yok. Bu olmadığı için bunlar bize ne gibi sıkıntılar yaratıyor? Bir, topun orada kalmasını azaltıyor. En basit kalenden uzak oynarsın, defansına katkı sağlar. En kötüsü. Tabii ki senin ön tarafta daha çok kalmanı, daha çok aksiyon yaşamanı sağlar. Orta sahanın çok geri koşmasını engeller. Takım boyunun sürekli açılmasını engeller. Fizik kaliten daha yüksek olur, daha ekonomik oynarsın. Bek oynamak böyle bir oyunda zordur. Beklerin performansını düşürür. Neden? Bekler gidiyor, geliyor. Eğer daha dar alanda bir gidip gelse, biraz daha önde kalsa daha iyi iç tarafta pozisyon alabilir, denge yaratılabilir. Böylelikle ikinci topu kazanma ihtimali de daha çok artar. Bu çünkü sürekli birbirini destekler, yükseltir. Şimdi size soruyorum. Szymański gitti. Buraya, bu bölgeye işaretleyelim. Bu bölgeye Fenerbahçe, onun olduğu bölgeye Talisca'yı aldı. Dinamizmin artacak mı? Orada kalabilmen artacak mı? Evet, iş bitirmen artabilir. Ama topu geri kazanabilmen artacak mı? Çünkü takımdaki en yüksek hücum tarafındaki pres gücü yüksek olan oyuncu Sebastian Szymański. Evet, performans kötü. Sen bu kadar o skor kısmında eksik kalırsan kimseye anlatamazsın. Ama burada bir gerçek var. Fenerbahçe'nin ön tarafındaki dinamizmi eksik. Bence de Fenerbahçe'nin özel bir oyuncuya ihtiyacı var. Ön tarafta iş bitirecek bir oyuncuya ihtiyacı var. Ama önce bana göre Fenerbahçe'nin daha dinamik, daha güçlü, agresif, yürekli, kenar forveti de forveti de oynayabilecek, ayağında top istemeyecek bir oyuncuya ihtiyacı var. Yani Kayk gibi bir oyuncuya ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Sow gibi değil. Daha fiziksel güç, pres gücü, agresiflik. Bence Fenerbahçe'nin aradığı şu an bu. Bunun yanına ekleme yapman lazım mı? Yapman lazım. Evet. Peki böyle bir oyuncu alalım. Fizik gücüm yok diyorsan nereden alacaksın? Ona da geleceğiz. Şimdi ne dedik? Takımın yerleşimi. Ne anlattık? Fenerbahçe öndeki bu baskıyı yeteri kadar koyamadığı için beklerin alanı uzuyor. Şekilini gösterdiğimiz gibi sağ üzerinde. Orta sahanın gidigeli çok artıyor.
Ve de bu olunca denge kayboluyor. Peki Yusuf En Nesyri değil, Dzeko oynadığında bunun daha da sıkıntılı olduğunu çok herhalde net söyleyebiliriz. Şimdi Tadic ve de Dzeko. Yani çok zor. İşte benim öncelikle buraya bir oyuncu önerim var. Tabii yabancı sınırı belli. Kimin yerine? Tabii ki Edin Dzeko'nun yerine. Sezon başında olan polemikte ben Edin Dzeko'yu böyle bir polemik doğru olmadığını, ancak hani bu kadar sallanacak bir adam olmadığını ama Fenerbahçe'nin ön tarafta dinamizme ihtiyacı olduğunu sürekli söylemeye çalıştık. Moise Kean'i falan konuştuk canlı yayınlarımızda. Herkes burun kıvırırken ben hatta çok net şunu söylemiştim. Moise Kean bu lige çok uygun bir oyuncu. Çok iş yapacağına %100 eminim. Ama Fenerbahçe'nin şu anki durumuna şu vaatlerden sonra gel benim forvetim bu diye ikna edemezsin hiçbir taraftarı. Normal. Moise Kean'i de gel bir rol oyuncusu ol, yedekten girersin edersin diye ikna edemezsin. Çünkü oyuncunun oynamaya ihtiyacı vardı. Ben de bir araştırmıştım. Fiorentina gitti, oynuyor. 14 maçta 11 gol mü oldu? Müthiş performans. Ama sen doğru oyuncuyu alırsan kimsenin nereye bakmazsın. Kimsenin nerede de çok önemli değil. Çünkü taraftar aa ne oluyor der. Sahaya bakarsın. Sahada adam işini yapar. Müthiş top oynar. Herkes kapatır. İstiyorsanız hangi oyuncuya önerimize, hangi oyuncuyu önerdiğimize bir geçelim. Zaten kapakta silüeti vardı. Gören mutlaka olmuştur. Hadi ona geçelim. Evet, benim oyuncu önerim Yusuf Poulsen. Neden Yusuf Poulsen? Yusuf Poulsen sana ne katar, ne eder? Güçlü yönlerini, zayıf yönlerini anlatacağız. Fenerbahçe'nin forvetleşebilen bir kenar oyuncusuna ihtiyacı olduğunu, yüksek tempoda güçlü, yürekli bir oyuncuya ihtiyaç olduğunu biraz önce neden olduğuyla saha üzerinden anlatmaya çalıştık. Çünkü topu geri kazanabilmen, atılan topu orada kalabilmenle ilgili. Çok basit. Bugün Fenerbahçe'nin, ki bu diğer bir videonun konusu, ona da bir sonraki videoya geçeceğiz. Defans tarafı, top çıkış ve de bek durumları nedir ne değildir diye. Onunla hem oyuncu önerisi de barındıran, onunla da ilgili gelecek. Sen oyununu orada tutabildiğin zaman, o baskı gücünü daha fazla arttırabildiğin zaman, işte o zaman işin rengi değişiyor. Ne oldu? Son maçta Fenerbahçe bunu daha iyi yapabildi. Çok yönlü bir oyuncu. Neden çok yönlü bir oyuncu? Sol tarafta 17 kez, forvet arkası 12 kez maça çıkmış 465 maçlık kariyerinde. Sağ tarafta 118, santrafor ya da forvette ise 318 maçı var. Ama bu 318 maçın çoğunda çift forvet oynadı. Leipzig'in oyun yapısı gereği. 2013 yılından beri Lyngby'den geldi, 2013 yılından beri Leipzig'te liderlik yönü yüksek. Yanındaki birçok oyuncu ekstra oyuncuya çevirebilmiştir. Çünkü çok çalışkan bir oyuncu olduğu için Timo Werner'in, şimdi Benjamin Sesko da böyle. Yanındaki birçok oyuncuyu ekstra oyuncu haline getirmeyi başarabilmiş bir oyuncu. Ve de bu oyuncuların transfer olan var, bilmem ne olan var. Bunların hepsinin performansında aslında çok etkili. Tabii ki bir de güçlü zayıf yönlerini biz sizin için bir tablo halinde toparladık. İstiyorsanız bir de tablonun üstüne konuşalım.
Evet, şemayı ekranınıza getirdik. Yusuf Poulsen'in güçlü ve zayıf yönlerini biraz kendimce toparlamaya çalıştım. Güçlü yönleri farklı mevkilerde iyi verim. Anlattığım üzere biraz önce. Takım oyuncusu, mücadele gücü, yüksek tempo ve pres gücü, hava topları, fiziksel kapasite, atletik performans, liderlik meziyeti. Bu konularda gerçekten Yusuf Poulsen hakikaten takıma güç verecek bir oyuncudur. Zayıf yönleri, dar alan becerisi biraz öyle çok ayağı iyi değildir. Yani kötü değildir ama öyle çok ekstra yok. Ufak sakatlık riski, evet çok ufak ufak sakatlıklar oluyor. Eğer böyle misal, şimdi biz sadece bir öneri yapıyoruz. Misal hadi bunu gerçek kabul edelim. Fenerbahçe bu oyuncuyu alacak diyelim. İyi bir medikal teste ihtiyacı var. Ama böyle çok uzun süreli sakatlıkları olmadığını söyleyelim. Gol noktasında vuruş meziyeti. Ya gerçekten kayıtvari bir oyuncudur. Yani çok öyle ekstra golcü değildir ama olmadık yerlerden gol çıkartma meziyeti de var. Çünkü her tarafa kolunu, bacağını, kafasını sokabilir. Çok son derece yürekli bir oyuncu. Güçlü ve de zayıf yönlerini sizin için böyle toparlamaya çalıştık. Evet, yani Dybala mı Talisca mı? Güzel, tekrardan döndük aynı soruya. Ben Fenerbahçe'deki oyunsal hücum tarafındaki en önemli eksiğin dinamizm olduğunu düşünüyorum. Buna uygun öncelikle konunun çözülmesi gerektiğine inanıyorum ve de buna uygun aslında bence hem çok uygun profil hem de geldiği durum falan bence alınabilir durumda. O yüzden bir oyuncu önermek istedim. Buradaki oyuncunun biraz daha tecrübeli olmasını isteriz. Çünkü şampiyonluğu oynuyorsun. Arka taraftaki oyuncu daha dinamik oyuncularda, misal bek, kanat kısmında daha genç oyunculara gitmek aslında daha doğru olabilir. Ama şu hücum tarafındaki biraz da tecrübe Fenerbahçe'nin istediği bir şey. Ceza alanındaki o oyun geçmişini Fenerbahçe arar, ister. En önemlisi de bence fizik durum. Dönelim. Dybala mı Talisca mı? Tabii ki Talisca benim için. Geçen evvelki gün burada yaptığımız videoda zaten böyle bir düşüncenin olduğunu söylemiştik. Ama daha şu an belli olan bir şey yok. Daha çok erken zaten Fenerbahçe genel durumları değerlendiriyor. Bence Fenerbahçe önce bu işi çözmeli. Öne ben de kalite istiyorum ama öncelikle o fizik gücü oluşturmak lazım. Bir sonraki video biraz önce dediğim gibi bekler, defans, oyun çıkışı ve buradaki durumlar, oyunsal, bireysel durumlar, orası için de oyuncu önerim var. Hem de sizinle onu paylaşacağım. İçeriği beğendiyseniz tabii ki beğeninizi alırız. Bize en önemli destek beğeniler. Abone olmayı unutmazsanız yeni videolardan da hemen haberdar olursunuz. O konuda da desteğinizi rica ediyoruz ve de ilginize de teşekkür ederiz. Son videomuzda güzel bilgi aldık. Siz acaba ne düşünüyorsunuz? Fenerbahçe'nin ne eksiği var? Dybala mı Talisca mı? Neden? Yorumlarda görüşelim. Yorumlara bakıyorum bildiğiniz gibi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video defans. Görüşeceğiz. Eyvallah.